E, bence e, Adem'in çok e, şiddetli ve sağlam bir izleyici kitlesi olduğunu düşünüyorum.
Evet var.
Neden mi? Şimdi şöyle bir şey var. Ee, evet, İlhan Mansız'ın da bir Beşiktaş camiası olsun, sevenleri olsun. İlhan Mansız zaten popüler. İlhan Mansız zaten meşhur. Ama insanlar yani bence e, Adem'e başta, ben bunu Instagram'da yazılanlar, sosyal platformlarda yazışmalar, insanların onunla ilgili yorumları, kurdukları sayfalar, e, her şeyde yaptıkları yorumlardan bu çıkarımları yapabiliyorum. E, Adem'i e, bir tuttular, yani ona bir destek oldular ve ona destek olan insanlar böyle destek oldular. Yani yense de düşse de kalksa da doğrusu da yanlışı da, hani e, nasıl söyleyeyim, iyi günde de kötü günde de yemin ederler ya, iyi günde de kötü günde de e, Adem'in arkasında olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Adem e, hayranlarının. İlhan Mansız'la karşı karşıya geldiği zaman, ha, bir de şöyle de bir şey var. Adem'i izlerken e, Adem'in taraftarlarının bu kadar sıkı tutulma sebeplerinden birinde şu olduğunu düşünüyorum. Çoğu insan Adem'de kendini görüyor.
Evet.
Adem'de kendini buluyor. Yani bir İlhan Mansız'da bulamazsınız bunu. Çünkü İlhan Mansız İlhan Mansız olarak girdi. Adem'i daha halk adamı olarak gördüklerini düşünüyorum izleyicinin. Ee, ve ben e, ikisinin de e, nasıl söyleyeyim, Survivor birinciliğini hak ettiğini düşünüyorum ama iş bu S M S ve parmaklara geldiği zaman Adem'in İlhan Mansız'dan önde çıkacağını düşünüyorum.
Şimdi herkes kendinde bir şey buluyor derken ben de mesela burada kimi çok seviyorsunuz dersin. Ben de direkt Adem'i gösteririm. Ben Adem'i çok seviyorum. Delikanlı bir adam çünkü. Herkes
Bu arada bu demek değil ki Semih, sözünü bölüyorum. Hani İlhan Mansız daha kötü, Adem çok daha iyi. Ondan bahsetmiyorum. Yani şimdi hani nasıl ünlüler gönüllüler karşılaştırdığımız zaman izleyici de psikolojikman hani aa onlar ünlü, hani gönüllüleri tutalım, gönüllüler para kazansın, gönüllüler ödül alsın. İlhan Mansız'la da Adem bir terazide karşı karşıya geldiği zaman insanların Adem'e e, bu konuda daha çok sahip çıkıp oy atacağını düşünüyorum bir izleyici olarak.
doğru söylüyor.